Ya bizim hanım yemeğe geçtim galiba tatlıya da yetişemiyor. Ah geldi. Hayatım Allah aşkına nerede kaldın ama? Ha? Sözde biz karşılayacaktık onları. Tanıştırayım. Kız arkadaşım Aylin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Aylin Hanım, hoş bulduk.
Merhaba. Renk konusunda karar verdik sanırım.
Vallahi ona eşim karar verecek. Onun beğenmesi önemli. Çünkü bu onun arabası ve o hangi koltuk rengini isterse o olacak. Bana bak. Ne yapıyorsun sen? Ha? Ne işin var benim karımın yanında?
Onlar beni arayıp çağırdı.
Bana bak. Bir daha karımla konuştuğunu görmeyeceğim. Konuşmayacaksın. Ne onunla ne de ailemden bir başkasıyla. Duydun mu?
Fatih ben istemedim diyorum. Doğa aradı gelir misin dedi. Ne diyecektim? Ben senin kocanla yattım gelemem mi deseydim. Fatih? Aa, dünya ne kadar küçük.
Nasıl yani siz tanışıp? Doğayla mı Fatih?
Doğa dur. Pardon. Doğa. Doğa bir dakika. Seni bitirdim Asil.
Ne oldu?
Seni bitirdim.
Tamam ne oldu? Ne oldu Fatih? Hayır ne oldu anlamadım. Fatih! Fatih! Fatih'im! Çok darladım bir şeyler içelim çabuk geç.
Olur.
Ah! Yavrum buraya bak. Ne içelim? Bence de.
<laughs> Sen beni nasıl buldun?
<laughs> Emin ol hiç zor olmadı. Asıl soru benim seni nasıl bulduğum değil aslında. Senin bu teklifi neden kabul ettin öyle değil mi?
Evet.
Peki arayış ne burada?
Birincisi paraya ihtiyacım vardı. İkincisi o salak Fatih'e aşık olmuştum. O zaman canım çok yanmıştı. Ben de onun canı nasıl yandığını görmek istedim.
Gayet makul bir cevap. Demek ki ortak bir müşterekte buluşmuşuz. Güzel. O zaman tüm kalbi kırıklara diyelim mi?
Diyelim.
Ya da dur ya, şimdi kalbi kırıkların arasında Fatih de var. Bu hiç hoşuma gitmez. Şimdi evde cam çerçeve indirmiş, çocuk gibi mızmızlanıp ağlıyordur. <laughs> Şöyle yapalım mı? Benimle yarışmaya cesaret eden tüm ahmaklara diyelim. Nasıl?
Bana uyar.
Bana da. Tatlı niye tatlım?